Merhabalar çocuklar. Eşkenar dörtgen ve yamuğun alanı ile ilgili ikinci testimizi çözüyoruz. Testimizin bakalım şimdi ikinci testimizde birinci sorumuzu şöyle bir kontrol edelim. Birinci sorumuzda diyor ki çocuklar, yukarıdaki kareli zeminde verilen şeklin alanı kaç birim karedir? Şimdi yukarıdaki şekil dediğine göre çocuklar hemen şuradan biz bu şeklinle ilgili hiçbir bilgimiz yok ama biz bunları iki tane yamuk yapabilir miyiz? Şuradan bir doğru parçası çizdiğimizde çocuklar burada iki tane yamuk oldu. Bir tanesi şu büyük yamuk, bir sağ taraftaki küçük yamuk, sol taraftaki de büyük yamuk oldu. Şimdi bunların alanlarını bulup ikisinin alanını topladığımızda çocuklar bu şeklin alanını bulabiliriz. Hemen kareli zemindeki verilen şeklin alanı kaç birim karedir demiş. Hemen yamuğu sayalım. Üst tabanla alt tabanı topluyorduk. 1, 2, 3, 4. 4 birim üst taban. Tekrar formülünü yazalım çocuklar. Alt tabanla üst tabanı topla. 2'ye böl ve yükseklikle çarp. Evet. Şimdi 4 yaptık. Alt tabanımızı bulalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 birim. Burası da 2. Yüksekliğimiz kaç? Hemen şuradan bir de yükseklik indirelim çocuklar. Yükseklik bir köşeden bir kenara indirilen dikmeydi. Bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 da nedir çocuklar? Evet. Yüksekliğimiz. Hemen şurayı yaptık çocuklar. 8, 4 daha 12. 12 bölü 2. Evet. Çarpı 6. 6 bölü 6 çarpı, özür dilerim. 6 çarpı 6 olacak. Yani 6 birim kare. Burası 36 birim kare çocuklar bu alanı. Şimdi şu küçüğün alanını bulalım. 1, 2, 3, 4. Evet, yine bunun üst tabanı 4. Alt tabanı ortak taban çocuklar. Oraya da 8 dedik. Bölü 2. Bunun yüksekliği kaç birim? Şuradan hemen bir köşeden indirdik. 2 birim çocuklar. Hemen şu ikileri sadeleştirdiğimizde çocuklar 8, 4 daha 12 birimmiş çocuklar. Bunun alanı da 12 birim kare. Evet, 12 birim kare. O zaman bize neyi sordu? 36 ile 2, bu şeklin alanını sorduğu için 12. O zaman ne yapar çocuklar? 48 birim kare. Yani doğru cevabımız D şıkkı. Birinci sorunun cevabı D.
İkinci sorumuza bakalım çocuklar. Evet, ikinci sorumuzda şekildeki ABCD eşkenar dörtgeninde diyor. CE doğru parçası AB doğru parçasını dikmiş. CE 6 cm. Alanı demiş. Evet. Alan neydi çocuklar? Alan neydi? Eşkenar dörtgenin iki tane alanını biliyorduk. Bir köşegenlerini çarpıp ikiye bölüyorduk. Diğeri de neydi? Alan çocuklar, alan. Evet, genel bir tanım dörtgenlerde taban çarpı yükseklik. Evet. Şimdi buradan yola çıkıyoruz. Bunun tabanını bilmiyoruz çocuklar. Alanını vermiş. Alan 60. Taban hakkında bir bilgimiz yok. Oraya A diyelim tabanı. Yüksekliği biliyoruz. 6 santimetre yükseklik neydi? Köşeden kenara indirilen dikmeye biz ne diyorduk? Yükseklik diyorduk. Çarpı 6. O zaman A nedir çocuklar? 60 bölü 6'dan 10'dur. O zaman bir taban, yani taban dediğimiz şurası A 10'dur. 10 sa eşkenar dörtgen dediği için çocuklar bütün kenarlar birbirine eşit. Çevre uzunluğu 10 çarpı 4'ten eşit 40'tır. Doğru cevabımız B şıkkı. Evet. Şimdi eşkenar dörtgenin alanını iki şekilde bulabiliyoruz. Tabanla yüksekliği çarpıyoruz. Ya da çocuklar ne yapıyoruz? Köşegenler verildiyse köşegenlerini çarpıp 2'ye bölüyoruz. Evet, ikinci sorumuzun cevabı da B şıkkıydı. Evet. Şimdi üçüncü sorumuza bakalım çocuklar. Şekildeki ABCD yamuğu DH doğru parçası AB doğru parçasını dikmiş. Yani dikse o zaman neydi çocuklar? Bir köşeden bir kenara indirilen dikme neydi? Yükseklik. O zaman yüksekliği 7 santimetre. DC 8 santimetreymiş. Yani üst taban 8 santimetre. DH 7 santimetre. Onu söylemiştik zaten. HB'nin uzunluğu, yani şu alt tabanın bir kısmının uzunluğu da 12 santimetre. Şimdi yamuk alanı vermiş 84 santimetre kare. Ama AH yani şurayı istiyor bize. Buraya X diyelim çocuklar. Burayı bilmiyoruz. Şimdi yamuğun alanı derken yamuğun alt tabanı neresi çocuklar? Şurası. Yani 12 artı X alt tabanı. Hemen formülden yerine koyalım. Şimdi alanımız belli. Alanımız 84. Alan neydi? Alt taban artı üst taban formülünü yazıyorum şu kenara. Bölü 2 çarpı yükseklik. Hemen alt taban 84'ümüz var. Alt tabanımız 12 artı x çocuklar. Üst tabanımız artı 8 bölü 2 çarpı 7.
Evet. Şimdi şöyle düzenlediğimizde 84 eşittir 20, 12 ile 8 topladık. 20 artı x bölü 2 çarpı 7. Bu 7 buraya bölme olarak geçer. 84'ü evet 7'ye böleceğiz çocuklar. Çünkü bu burada çarpma. Burada işlem yapamadık. Birazdan da yaparız. Oradan da yaparız. 20 artı x kalsın bölü 2. Evet, burası ne oldu çocuklar? 12. 12 eşittir 20 artı x bölü 2. Hemen 12, 24. 12 ile 2'yi çarpacağız. Çünkü bu burada bölme durumunda. Çünkü bilinmeyen olduğu için karşıya ne olarak geçecek? Çarpma çocuklar. 24 eşittir 20 artı x'ten. O zaman burası ne olacak? X de o zaman 4 santimetre olacak çocuklar. Evet, buradan da alandan yola çıktık. Verilmeyenleri tek tek işte alan formülünü yazdık. Şuraya AH'a x dedik. Orayı evet alt tabanı 12 artı x olarak aldık. Sonra çocuklar 8 üst tabanla topladık. Sonra 2'ye böldük ve yükseklikle çarpıyoruz. Yani formül alt tabanla üst tabanı topla, 2'ye böl, yükseklikle çarp. Evet, şimdi dördüncü sorumuza bakalım çocuklar. Dördüncü sorumuzda bir eşkenar dörtgen sorusu var çocuklar. Biraz önce eşkenar dörtgenle ilgili çocuklar alan bulmuştuk ama oradaki alanda ne vardı çocuklar? Tabanla yüksekliğin çarpımı vardı. Burada ne demiş? Burada da AC'yi vermiş. Yani şurayı vermiş. AC bir köşegen çocuklar. Bize AC'yi vermiş köşegenine. Evet. Buraya E diyelim. Diğer köşegenine F diyelim çocuklar. Evet, şöyle çizeyim ben. Neydi çocuklar? Alan formülü köşegeninin formülü varsa çocuklar. E çarpı F, yani köşegenleri çarp 2'ye böl. Şimdi ABCD eşkenar dörtgeninde AC'nin uzunluğu 12. Yani E verilmiş. Hemen yazalım. E 12. Eşkenar dörtgenin alanı 42'ymiş. Alan yerine şu formülde yerine koyuyorum. Alan yerine 42 yazıyorum çocuklar. Ne verilmiş? E verilmiş. Yani benim E dediğim AC verilmiş. AC'nin uzunluğu 12. Neyi biliyoruz muyuz çocuklar? F'yi bilmiyoruz. F'yi bilmiyoruz. Yani zaten bize neyi soruyor? BD'yi yani F'yi soruyor. Bölü 2. Şuradan 12 ile çarpma olduğu için arada hemen sadeleştiriyorum. 12 ile 2'yi sadeleştirdim. Her ikisini 2'ye böldüm. 2'yi 2'ye böldüm. 1, 12'yi 2'ye böldüm. 6. 42 eşittir 6 çarpı F'den. Yani 6'yı ne ile çarparsam çocuklar 42 bulurum. 7 ile. O zaman doğru cevabımız A şıkkı ya da 42 bölü 6'dan hemen şöyle bu yazabiliriz. F nedir çocuklar? 7 santimetredir. Evet, bu da dördüncü sorumuzun cevabıydı çocuklar. Dördüncü sorumuzun cevabı A şıkkı, yani 7 santimetre. Burada da nereden gittik? Köşegenlerinden gittik çocuklar. Eşkenar dörtgenin iki şekilde. Taban çarpı yükseklik ya da köşegenlerden gidiyoruz. Evet. Beşinci sorumuza bakıyoruz çocuklar. Beşinci sorumuzda ne diyor? Şekildeki ABCD yamuğunda DH doğru parçası AB doğru parçasına dikmiş. DH doğru parçası 5 santimetreymiş. Yani diklik dediğine göre yükseklikten bahsediyor çocuklar. Bir köşeden bir kenara inen diklikten bahsetmiş o da. Yani o zaman DH 5 santimetre aynı zamanda yamuğun yüksekliği. ABCD'nin alanı yani yamuğun alanı çocuklar 15 santimetre kareymiş. AB eşittir 2 çarpı DC. Yani AB'nin bu ne demek olduğuna göre AB yani ne demek istiyor? AB kenarının uzunluğu DC kenarının iki katıymış. Evet, hemen buradan DC'ye A diyelim çocuklar. Hemen şuradan A diyelim. Şurası A olsun. O zaman AB buranın iki katı değil mi çocuklar? Evet, buraya A dersek o zaman burası ne oldu? 2A oldu. Evet. Yamuğun tabanı 2A oldu. Şurası A dedik çocuklar. Şöyle biraz daha küçük yazayım ki burası 2A. Evet. Şimdi bizde ne demiş? Yamuğun alanı vermiş. Yamuğun alanı neydi? Hemen yazıyoruz. 15'miş. Ne yapıyorduk çocuklar? Alt tabanla üst tabanı topluyoruz. 2'ye bölüyoruz. Yüksekliğimiz kaç? 5 ile çarpıyoruz. Hemen bu 5 burada çarpım durumunda karşıya bölme olarak geçecek çocuklar. 15 bölü 5. Burası 2A ile A'yı topladık. 3A bölü 2. Burası 15'i 5'e böldük. 3 oldu. Hemen şuradan yapalım. 3 eşittir dedi. 3A bölü 2. Bu 2 buraya bölmedi. Karşıya çarpma olarak geçti çocuklar. 3 çarpı 2 eşittir 3A'ya. O zaman buradan zaten şu 3'ler 6 bölü 3A, hatta bunlar birbirini götürdüğünde A'lar 2 olduğunu da görüyoruz zaten. 3A'ya eşitse buradan A da 2'dir.
Öyle değil mi çocuklar? Yani 6 bölü 3'ten 2'dir. O zaman A 2. A 2 ama bize neyi sormuş? A'yı sormamış. AB yani 2A'yı sormuş. A2 ise 2A'yı hemen bulalım. A gördüğümüz yere ne yazacağız? 2. 2 çarpı 2'den o zaman nedir çocuklar? AB'nin uzunluğu 4 santimetre. Yani doğru cevabımız C şıkkıdır çocuklar. Beşinci sorumuzun doğru cevabı C. 4 santimetredir AB'nin uzunluğu. Şimdi altıncı sorumuza bakalım. Altıncı sorumuz ne diyor çocuklar? Şöyle bir bakalım. Altıncı sorumuza da şöyle diyor. Altıncı soruyu. Evet. Altıncı soruda şöyle bir hemen soruyu görelim de ondan sonra biraz daha küçültürüm. Diyor ki şekildeki ABCD yamuğu DC kenarı uzunluğu neymiş çocuklar? DC uzunluğu 4 cm. AB'nin uzunluğu 8 cm. Yamuğun yüksekliğini yani DH'yi yükseklik burası DH'yi 2 santimetre artırılırsa demiş. Yamuğun alanı kaç santimetre artar demiş çocuklar. Şimdi 2 santimetre artırmak yani önce kendimize göre çocuklar bir şey verelim. Yükseklik verelim. Buraya da 4 diyelim, fark eder mi? Etmez. Yani 4 diyeyim, 5 diyeyim fark etmez. Ben bir 4 diyeceğim. Şöyle yapalım çocuklar. Hemen alan formülü neydi? Alan eşittir. Tabanla alt tabanla üst tabanı topla. 2'ye böl. Yükseklikle çarp. 12'yi 2'ye böldük. Yani şurayı yapıyorum. 6. 6 kere 4 24 çocuklar. Alt taban üst tabanı topladım. 2'ye böldüm. Evet. 24. Şimdi bunun 24 ilk hali artırılmadan. Sonra ben bunu artı 2 fazlalaştırıyorum. Yani 6 yaptım alan yüksekliğimi. Bakalım alanım ne kadar değişecek. Ne kadar fazla. Şimdi 24 oldu. Şimdi alan yazıyorum. Alt tabanla üst tabanı topluyorum. 8 artı 4 yine bölü 2. Sonra ne ile çarpıyorum çocuklar? 4'tü. 2 santimetre artırılsa dediği için 2 ile ne yaptım çocuklar? Topladım 4'ü. Burayı 6 buldum. O zaman ne olacak çocuklar? Alanımız şöyle. Evet. 12. 12 2'ye böldüm. 6. 6 kere 6 36. İkinci alanım ne oldu çocuklar? 36 oldu. O zaman 24'tü kaç? Ne kadar büyüdü çocuklar? 36 büyüdü. O zaman 36'dan çocuklar 36'dan 24'ü çıkardığımda ne buluyorum çocuklar? 12. Doğru cevabımız C şıkkı. Yani 2 katın değil de 2 santimetre artırdığımda çocuklar 2 santimetre artırdığımda 12 kadar 12 santimetre kare kadar alanı büyüdü. Evet, doğru cevabımız doğru C şıkkıydı. Evet, şimdi 7. sorumuzdayız çocuklar. 7. sorumuza şöyle bir göz atalım. Diyor ki yukarıdaki şekilde verilen eşkenar dörtgenin alanını bulmak isteyen Selim aşağıdaki işlemlerden hangisini kullanırsa doğru sonucu bulur. Şimdi burada çocuklar eşkenar dörtgenin iki tane alan formülümüz vardı. Birincisi alan neydi çocuklar? Taban çarpı yükseklik. İkinci neydi çocuklar? İkinci alan formülümüz. Yani E çarpı F köşegenleri çarpıyorduk, 2'ye bölüyorduk. Şimdi tabanları hakkında taban, yani taban dediğimiz kenar, herhangi bir kenar ve o kenara ait yükseklik. Ama burada herhangi bir kenardan bahsedilmemiş. O zaman birinci formülümüzü kullanamıyoruz. O zaman ikinci formülümüze bakacağız. Köşegenler. Köşegenler neydi ki? Köşegenin karşılıklı köşegenden çizilen doğru parçasıydı. Yani buradan hemen köşegenimizi çiziyoruz. Birinci köşegenimiz nedir çocuklar? AC köşegeninin uzunluğu çarpı BD köşegeninin uzunluğunun çarpımı olacak. O zaman BD'nin uzunluğunun ne yapıyoruz çocuklar? 2'ye bölümüdür formülümüz. Yani doğru cevabımız AC çarpı BD bölü 2, yani D şıkkı bizim doğru cevabımızdır çocuklar. 7. sorumuzun köşegenlerinin çarpımı bölü 2, köşegenlerin uzunlukların çarpımı bölü 2. Evet, daha doğru cümle olması gerekirse bölü 2. Evet, 7. sorumuzun doğru cevabı D şıkkı. Şimdi 8'e geçelim. Evet, 8'de de bir eşkenar dörtgenden bahsediyor çocuklar. 8'deki eşkenar dörtgen şöyle çocuklar. Burada ne demiş? Bir kenar uzunluğu 5 santimetre olan şekildeki ABCD eşkenar dörtgenin köşegen uzunlukları da 6 ve 8 santimetre olduğu verilmiş. Buradan bize yükseklik istiyor. Yani yüksekliği bulmamızı istiyor. Şimdi burada şu var çocuklar. Şimdi bu köşegenlere dikkat edersek çocuklar, köşegenler verilmiş. Köşegenlerin uzunluklarından alan olarak ne yapacağız? Köşegenleri çarparak buluruz ya da taban çarpı yükseklik. Bize yükseklik de istemiş. O zaman burada iki formülde kullanmamızı istiyor. Yani ne demek istiyor? Çocuklar, taban ve o tabana ait çocuklar yüksekliği çarpın diyor. Yüksekliği H diyelim. O zaman çarpı H. Aynı şekil olduğu için çocuklar tabii ki aynı şeklin alanını da nasıl bulursak köşegenleri çarpıp köşegenlerin uzunluklarını çarpıp ikiye bölsek de tabanla yüksekliği çarpsak da yine aynı şeklin alanı olduğu için aynı santimetre kareyi bulacağız. Evet, bulalım buradan. Sonra da 6 çarpı 8 bölü 2. Burası 5H çocuklar. 5H.
eşittir 6 kere 8 48. 48 bölü 2 ne olur çocuklar? 24. Evet, 5 eşittir çocuklar 24'tür. Hemen 24 bu burada çarpım durumunda karşıya ne olarak geçecek çocuklar? Bölme olarak geçecek. Evet, 24'ü 5'e böldüğümüzde ne buluruz çocuklar? 20'de 4,8'dir değil mi? 4,8'dir. Doğru cevabımız D şıkkıdır çocuklar. Evet, 4,8 yükseklik burası 4,8 kadarıymış çocuklar. Evet. Şimdi 9. sorumuza bakalım. Şekildeki ABCD eşkenar dörtgeninde AD yani bir kenarın uzunluğu 5 santimetreymiş. EF'nin uzunluğu 4 santimetre. Alan ABCD eşkenar dörtgenin alanını sormuş çocuklar. Burada bir üçgen var çocuklar. Bir üçgen var. Yani bir üçgenin alanını bulabiliriz. Burada aynı üçgenden kaç tane var çocuklar? Yani 4 tane var. 4'ünü de bulabiliriz. Ama şimdi çünkü herhangi bir yükseklik bize verilmemiş çocuklar. Yani herhangi bir köşegenin uzunluğu verilmemiş. Ama burada bir küçük üçgen var. Şu üçgeni hemen rengi değiştireyim çocuklar. Orada bir o üçgeni görelim. Şu üçgeni hemen şuradaki üçgenin hemen alanını bulalım. Alan neydi üçgenin alanı çocuklar? Taban çarpı 5. O tabana ait yükseklik 4 bölü 2. Yani 10. 4 kere 5 22'ye böldük 10. Yani bir tanesinin alanı 10. Şimdi bütün alanlar çocuklar şuna bakarsak bu bununla eş değil mi? Burası da eş. Yani burası da 10. Her bir 4 tane üçgen var ve 4 üçgenin alanı birbirine eşit. O zaman 10 çarpı 4'ten 40 santimetre karedir. Evet, bakın burada da eşkenar dörtgenin çocuklar verilen bir tane üçgeninden, yani bütün bakarsak çocuklar tüm kenarları birbirine eşit. Şuradan üçgenin alanından gittik ve 4 tane üçgen oluştuğu için bütün üçgenlerde 5 birbirine eş olduğu için bir tanesinin alanını 10 bulduk. 4 tanesinin alanı da eşkenar dörtgenin alanına eşit olduğu için çocuklar 40 santimetre kare olduğunu görebiliyoruz. Bakın eşkenar dörtgenin farklı bir şekilde alanını bulma sorusu bu da.
Evet. Şimdi 10. sorumuza bakalım. 10. sorumuzda diyor ki yukarıdaki şekilde verilen ABCD eşkenar dörtgeninde DB'nin uzunluğu, yani DB'nin uzunluğu 4 cm. Bir köşegenin uzunluğu 4 santimetreymiş. Eşkenar dörtgenin alanı 20 cm olduğuna göre AE'yi soruyor. Yani aslında bize köşegenin bir diğer köşegenin yarısını soruyor. Hemen şöyle çözmeye başlayalım. Şimdi alan formülümüz köşegenler verildi. Köşegen uzunluğu verildiği için nereden gideceğiz çocuklar? Köşegenlerin uzunluğundan gidelim. Alanımız 20'ymiş çocuklar. Bize DB verilmiş, şurası verilmiş. Burası 4'müş. Komple 4. Çarpı şurayı vermiş. Buraya da F diyelim çocuklar. Çarpı F bölü 2 formülümüz. Bu buradan şu 4 ile 2'yi hemen sadeleştirelim. Burada 2 kalır değil mi çocuklar? Evet, 20. Burada 1 kaldı. 20 2F'ye eşitse 2 buraya bölme olarak geçecek. 20 bölü 2 eşittir F'ye. F de eşittir 10'dur. Evet. O zaman AC'nin uzunluğu 10 çocuklar. Biz tamamen şu köşeyi bulduk. AC'nin uzunluğunu ne bulduk çocuklar? 10 bulduk. Ama bize ne istemiş çocuklar? 10 bulduk. Bizden kim istemiş? AE, yani 10'un yarısını istemiş. O da 2 bölü, biz tüm köşegeni bulduk. O da 5'tir. Doğru cevabımız A şıkkı çocuklar. AE'nin uzunluğunu istediği için. AC'nin uzunluğunu isteseydi direkt 10 diyecektik. Bütün AC köşegenin uzunluğu 10. Fakat bizden sadece AE'nin, yani o köşegenler birbirlerini dik ortalıyordu. O yüzden çocuklar doğru cevabımız A şıkkı olacak. Onu da gözden kaçırmayalım. 11. sorumuza bakalım. Yukarıdaki kareli zeminde E, F ve G köşeleriyle verilen bir yamuğun alanı 40 birim, ay özür dilerim 42 birim kare olduğuna göre yamuğun verilmeyen köşesi aşağıdaki noktalardan hangisidir demiş. Şimdi burada alt tabanı biliyoruz çocuklar. Hemen alt tabanla yüksekliğini biliyoruz. Hemen hesaplayalım. Alan neydi? Hemen çocuklar şöyle biraz kaydırayım. Şöyle kaydıralım biz bakalım. Hemen şöyle de kalemi açayım ama böyle kalemi açınca da şey oldu. Işıklar altta kaldı. Mesela şu ışıklara bakalım. 60, 40, 20, 30, gibi gözüküyor ama ben şöyle görünsün de istiyorum bu arada. Kareli ev, evet bakalım yamuğun alanı 42 birim kareymiş. Şimdi biz alt tabanını bulalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Neden? 9 birim üst taban hakkında herhangi bir bilgimiz var mı? Yok ama yüksekliği de biliyoruz. 1, şöyle yüksekliğimizi de indirelim şuraya. Neydi? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Üst taban hakkında bilgim yok. Oraya A dedim. Bölü 2. Yüksekliğim kaç birimde? 6 birim miydi? 6 değil mi? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet, yanlış olmasın, 6 birim. Evet, bu kaça eşitmiş çocuklar? Alan neye eşitti? 42 birime eşitti. Şurası o zaman çocuklar dikkatinizi çekerse 6 ile neyi çarparsak, bakın çok kısa yoldan mantık sorgulama yöntemi yapıyoruz. 6 ile kimi çarparsak 42, 7. O zaman şöyle yapalım direkt 9 artı A bölü 2 eşittir neye çocuklar? 7'ye. O zaman şurayı hemen bu 2 buraya ne oldu çocuklar? Bölmeydi, çarpma olarak geçti. 9A artı A eşittir 14'e. O zaman A da nedir? 14'ten 9'u çıkardık. Ne bulduk çocuklar? 5. A5. O zaman yukarıdaki birim, yani yukarıdan E'den A'ya kadar kaç birim gideceğiz? 5 birim. Evet. 1, 2, 3, 4, 5. Yani neye geldik? B noktasına geldik çocuklar. O zaman yamuğumuz şu şekilde. Evet. Evet, yamuğun verilmeyen köşesi aşağıdaki noktalardan hangisidir demiş. Tabii ki B şıkkıdır. Yani B noktasıdır. Şöyle burada noktaları istemiş ama şıklar verilmiş soru. A ya A'ya ne diyelim? A noktası diyelim. B'ye B noktası, C diyelim ve D. Doğru cevap B noktasıdır çocuklar. Evet. Çünkü ne yaptık çocuklar? Önce alt tabanı bulduk. 9. Yüksekliği vermiş zaten, biz buradan onları bulduk. Şurayı bulamadık. Buraya A dedik çocuklar. A dedik çünkü orayı bilmiyoruz. Şimdi ben burayı B ile çizdikten sonra A dedim. Çünkü oradan çizemedim başta. Çünkü neresi olduğunu bilmediğim için onu en başta çizemedim. En sona bıraktım. Buradaki çocuklar şimdi 42'ymiş. 6 ile 9A artı 2, 2'yi yani 6 ile neyi çarparsak 42 buluruz? 7'yi. O zaman 9 artı A bölü 2 7'ye eşittir. Ya da işte 42 A'yı buraya işte yalnız bırakana bıraktık.
şekilde denklem çözümüyle de ilerleyebilirdik. Ama biz daha doğrusu zaman almasın diye sorgulama yöntemini hatta kesirlerde görmüştük çocuklar sorgulama yöntemini. Evet, noktayı sordu. B noktasıdır çocuklar. Oradaki şıklar biraz hatalı. Evet. Şimdi gelelim 12. soruya. Çocuklar 12. soru müfredat dışı soru. Geçmiş yıllardan hazırlanan bir test olduğu için bu soru iptal çocuklar. Çünkü bu soru 8. sınıfta göreceksiniz. Bu konuyu eskiden 7'lerde vardı. O yüzden bu çocuklar bu soruyu hiç denklem, siz doğrusal denklemleri, koordinat düzlemindeki doğrusal denklemleri görmediniz. Evet. Teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar, iyi günler çocuklar. Kolay gelsin. Sağlıklı günlerde, sağlıklı.